Merhaba, ben Dilara Koçak. otuz yıllık meslek hayatımda topraktan sofraya gıdanın geçirdiği değişim ve dönüşümün insan, toplum ve ülkeler üzerindeki değişimine ve etkisine şahit oldum. Etki alanım genişledikçe çözümün bir parçası olmak istedim ve uzun zamandır gezegen hasta, toprak hasta, hava hasta, su hasta söylemiyle aslında odağımı iklim krizi, açlığa son, atıksız mutfak ve bitki bazlı proteine yönlendirdim. Bir beslenme uzmanı, sorumlu vatandaş, aktivist olarak etki alanımı bu yönde kullanıyorken şimdi de bir kadın girişimci olarak bunu ürünlerimle desteklemek istedim. Biz dünya kaynaklarının azalması, bitki bazlı proteine ihtiyaç ve gelişen teknolojiyle temiz gıdayı gelecek nesillere bırakmak için yola çıktık. Yabandan ilham, teknoloji ve bilimle gıdayı iyileştiriyoruz. Ama bunu yaparken köklerimize sadık kalıyoruz. Baklagilleri önce filizlendiriyoruz ve sonra fermente ediyoruz. Bu ürünümüz aslında dünyada bir ilk olma özelliği taşıyor. TÜBİTAK, TÜGİP rol modeli olarak araştırmalarımıza sürekli devam ediyoruz. Filizlendirdiğimiz baklagillerden lektin ve fitik asit uzaklaştığı için daha kolay sindirim, yüksek emilim ve daha fazla antioksidan almış oluyorsunuz. Fermente ettiğimiz ürünle ise probiyotik aktiviteyi geliştiriyoruz. The Good Wild ürünlerimizle çorbadan atıştırmalığa, undan granolaya, filizlendirilmiş fermente ürünlerimize kadar çok geniş ve lezzetli bir ürün ailesiyiz. Ambalajlarımızın geri dönüşümü konusunda lütfen bize yardımcı olun. Dünya kaynaklarını birlikte koruyalım. Sadece bireye değil, gezegene de iyi gelen seçimlerinden ötürü Macro Center'ın raflarında olmak bizim için çok kıymetli. Ayrıca toplumsal cinsiyet eşitliğine verdiği destekten ötürü de mutluluk duyuyoruz.